Merhaba değerli izleyiciler. Haftanın ikinci video yorumunda yine birlikteyiz. Bu videoda özellikle küreseldeki getiri arayışı piyasalara nasıl yansıyor veya piyasalara yansımalarını size anlatmaya çalıştım. Özellikle Amerika'daki gelişmeler, doların hızla değer kazanıyor olması ve Amerikan 10 yıllık tahvil faizlerin geldiği nokta, bunun piyasalara nasıl yansıdığını, risk iştahını nasıl etkilediğini ve yatırım araçları fiyatlarının nasıl şekillendiğini, borsalardaki gerilemenin gerekçelerini, Çin'den gelen ekonomik verilerin dünya piyasalarındaki yansımalarını ve bütün bunların yanında iç piyasada yansımaları ve iç piyasadaki görünümü, fiyat oluşumu, bunların hepsini özetlemeye çalıştım. Bilhassa altın fiyatı neden geriliyor, bunları da anlatmaya çalıştım. Bu video bu haftanın son videosu, aynı zamanda ayın son videosu biliyorsunuz. Yeni ayda piyasaları neler bekliyor, bunu pazartesi günkü video yorumumda sizlere anlatmaya çalışacağım. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.